Belgelerle İktidar ve Serbest Cumhuriyet Fırkası. Yazar Cemil Koçak. Cemil Koçak bu araştırmasında Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuruluşundan kurucular hakkındaki istihbarat raporlarına, örgütlenme çalışmalarından belediye seçimlerinde yaşananlara kadar Cumhuriyet Halk Fırkası'nın örgütlerince hazırlanmış raporlara da çeşitli açılardan bakarak inceliyor. on beşinci ve on altıncı asırları Türk asrı yapan değerler. Yazar Kolektif. Editör Abdülkadir Özcan. İslami İlimler Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen on beşinci ve on altıncı asırları Türk asrı yapan değerler Milletler Arası Sempozyumuna sunulan bildirilerden meydana gelen bu eser, on beşinci ve on altıncı yüzyılda Türklerin dünya tarihindeki konumunu her yönüyle ele alıyor. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Esnaf ve Ticaret. Derleyen Fatma Gül Demirel. Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki esnaf ve ticaretin farklı kesitlerini ortaya koyan eser, on sekizinci yüzyıl sonlarındaki Osmanlı esnafından Yeniçeri esnaf ilişkisine, Osmanlı Devleti'nin mütareke dönemi fiyat politikalarından Osmanlı'dan Cumhuriyet'e tüketim alışkanlıklarına kadar birçok önemli konuya ışık tutuyor. Üsküp'te Türk Mimarisi, on dördüncü on dokuzuncu yüzyıl. Yazar Mustafa Özer. Makedonya'nın başkenti Üsküp'teki Türk devri mimarlık mirasını ayrıntılı bir şekilde tanıtan eser, Osmanlı Devleti'nin Anadolu dışındaki şehirlere de ne derece önem verdiğini göstermesi bakımından önemli veriler sunuyor. Gülistan Şerhi. Yazar Südi Bosnevi. Türk şerh edebiyatı denince akla gelen isimler arasında yer alan Südi Bosnevi'nin ustalık eseri olarak adlandırılan Gülistan Şerhi, şerh geleneğini aksettirmekle kalmıyor, aynı zamanda şerh mektebi içinde yetişmiş bir Osmanlı aliminin çok yönlü bakış açısını gözler önüne seriyor. Meşrutiyet'ten Cumhuriyet'e Türkiye'de Hükümetler. Yazar İhsan Güneş. İkinci Meşrutiyetle başlayan ve Cumhuriyet'in ilanıyla biten on üç yıllık dönemde kurulan yirmi bir hükümetin kabine listelerini ve parlamentoda okunarak basılan programlarını detaylarıyla ele alan eser, kökleri Osmanlı dönemine uzanan Türk parlamenter geleneğinin daha iyi anlaşılmasını sağlayacak önemli bir kaynak çalışması. Goya Zamanın Tanığı. Derleyen Begüm Akkoyunlu Ersöz, Tanya Bahar. Dünya sanat tarihinin en büyük ustalarından Francisco de Goya'nın izlediği sanatsal yolun bir rotasını okuyucuya sunan eser, bir dönemin ruhuna tanıklık ederken aynı zamanda ressamın sıra dışı imgelemine de ışık tutuyor. Osmanlı Mimarlığı Tarihi. Yazar Godfrey Goodwin. İslam sanatının ve mimarlığın bilimsel temellerini Anadolu'yu karış karış tarayarak kaydettiği yüksek kaliteli fotoğraflarla adeta belgeleyen Godfrey Goodwin, bilimsel bütünlükten kopmadan mimariden tarihe, tarihten mimariye geçerek tarihi mimarlıkta tanımlarken mimarlığı da tarih boyutu içinde anlatıyor.